Merhaba arkadaşlar, bugün kendim Brawl Stars oynuyorum, part üç çekiyorum arkadaşlar. Beni atıp yorum yazıp kanalıma abone olup unutmayın arkadaşlar. Part dördü yarın ya da bugün gelebilir, haberiniz olsun. Ee, Brawl Stars kasmam lazım çünkü ismimi değiştireceğim. O yüzden çekiyorum, normalde çekmem. Ba. Zaten gidince hesap alacağım. Önceki videoda tanıttım. Taral.
Nasıl?
<laughs> Nasıl? Gidene dur demeyi, düşeriz biz Anka'ya, kardeş deriz Pampa'ya. La bize her yer Paris'teyiz, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Cankaya, kardeş deriz Pampa'ya. La bize her yer Paris'teyiz, la bize her yer düşene.
Aa, ne oldu hepsi? Spike'ı nasıl oldum? O...
Arkadaşlar yarın yine futbol videosu gelebilir. Bugün Berat'la çektik de video silindi. Çok güzel, çok kötü olaylar, çok iyi olaylar oldu, haberiniz olsun. Yani onu da atamadık. Bir videoda bahsetmiştim. Bu arada
Ya anasını satayım. İkinci olduk ya.
bir sürü video çekiyoruz ama çoğu siliniyor. Nedeni anlamıyoruz. Çünkü fişi de çek değiştiriyoruz arkadaşlar. Fiş, taktığımız fişi odada çekmiyor diye diğer odaya koyuyoruz. Öyle şeyler yapıyoruz. Bir de köydeyiz.
Utku bekleyeyim mi gireceğim yoksa tek mi oynayacağım?
Atamıyoruz. Ne?
Tek mi oynayacağım yoksa bekleyeyim mi seni?
Ama te ya tekli oynayacağım.
Bir karar ver, gireceğim mi yoksa oynayacağım? Tamam.
Görev yapıyorum zaten.
Okey. Ya bu ne ya? Efsanevi dolu, kromatik dolu. Dolu. Ya Spike bir tane vursam ne olacak peki ya? Spike, Spike git. Spike git, dört yüz canım var. Bak benim de dört yüz canım var. İkimizin de dört yüz canı var. Çık git. Çık git. Bu, bak ikimiz öldük kardeşim. Niye satışıyorsun bana? Allahu Ekber ya. Sıfır kupa. Tamam neyse, ikinci oluyorum şu an.
Dağlara geldik yoktunuz zeval. Günler ışık. Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok bak farkına.
Adam var onlardan.
He.
Çakallar geldi çakallar.
Evet, bu nasıl mantık? Bir bak. Surge var ama şimdi gözünde Surge. <laughs> Bunun yerine ne var?
Yine gözümüz yükseklerde. Sen ne bağırıyorsun?
Sen gittin, kaybettim artık yapamadım.
Biri Berat bana telefonu versene.
Telefonum mu? Nerede ki?
Senin kendi telefonun.
Ha. Niye?
Aha bu her yan her yan her yan.
Burada.
Al al.
Yürü.
Al verdim al.
Duydum düşüyor erenmiş. Yine gönlüm hoş geziyor.
Çıkar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın kanalına. Al.
Berat.
Reklam yapıyorum.
Berat'ın kanalına da abone olun arkadaşlar. Önceki videoda dediğim gibi. İsmimi değiştireceğim, o yüzden oynuyorum bu arada. V S'yi sevmiyorum yani. En sevdiğim altıncı şaka yaptım. beşinci oyun.
Birinci kim deyince yorumlar.
Tabii ki de Stickman.
<laughs> Yok daha ne. Harbi mi lan? Şaka yapıyorum değil mi?
Ya evet.
Birinci ne?
Hiçbirini sevmiyorum.
<laughs> O zaman
Vay yedirin. Hadi bakayım. Tekrar oynuyorum. Açıp kapatıyorum.
abone olup like atmayı unutmayın.
Dedin zannettim. Balya.
O Barley versus Barley.
Alırım.
Ama ortaya işte bunun adı neydi lan? Bu karakterin.
Traktör.
<laughs> Yok daha ne? Yok araba.
Yapılır mı?
Bu flash değil miydi lan?
Aa!
Uy. Utku'ya bak.
Çok iyi kill aldım Sezer abi. Hem de ultim açık. Sen ne dilersen gerçek olur. Daha iyisi var.
O ne lan Sezer abi? Tükürük mü kaçtı? Sezer abi sil.
Abilere selam. Çatışmaya devam. Berat Dynamite de aldım.
Harbi mi? Görmedim. Aa!
Allahu Ekber.
<laughs> Artık kendini bırak şöyle El Primo'ya.
El Primo, El Primo atlayınca no, no, no.
<laughs> Ben su içip geliyorum.
Arkadaşlar on üç ya da on dördüncü dakikada videoyu bitireceğim, haberiniz olsun.
Konuşuyorum. Kurşun yedim. Sol yanımdan yaralandım.
Geldi işte adam geldi.
Aha geldi yine bak, bu rapin babası bu şarkı yazdı dedi. Gel sen bir öldüm. Kapat.
Lan niye açıp kapatıyor? Ya harbiden. yüz saattir video durup söylüyor, bir şeyler söylüyorsun.
Yapı. Harbi lan.
Tabi öyle açıp kapatırsan düzgün işte video yap. Aç bir daha kapatma. Ses kayması oluyor. Herkesten bir bu. Bu ele sence kaçıncı olursun?
İki.
Bakalım olacak mı?
Pusan ben. Batı karatı.
Ha, o,
Karatı.
o adam sana geldi mi?
Yine geliyor lan.
<laughs>
Sıkıyorum yine geliyor. Abicim benim peşimi.
Acılara yürüyor, korkmuyorum. Ve ve oldu.
Lan hala geliyor. Ya böyle alırlar.
Herkesten bir babası. Ha, şimdi hadi yiyorsa. <laughs> Buzda karşı kalırsın ben.
Alırım da baz oğlum ya. O adam çok vuruyor. Tabi alır. Yani baz olsam ben de alırım yani. Çok kolay bir şey.
Herkesten bir babası. Ben nasıl kork? Daha
Yok anasını öğrekesi. Ortaya bak.
herkesten bir babası. M kutu. <laughs> Aa bu eskiden bizim eski mega kutuydu. Şimdi değiştirmişler.
Oo baz bot. Lan. Lan ben geldim aniden hareket etti lan baz.
Herkesten bir babası. Bir rap yaptı bu şarkıyı da babası. Daryl hala geliyor lan. O ulti, ulti attığında anında bitiyorsun sen. Ulti atarsa bittin.
Aynen anında bitiyor. Bittim bak şu an.
Ya ultisini at, attı.
Aa Mortis mi? <laughs> Mortis görünce ben.
Eh, Barley ve Dynamike'da Mortis görünce ben.
Oha birbirlerine sıkmıyorlar şu Leon'la şey.
Takım kurmuşlar. Yazıklar olsun, Brawl Stars ne hallere gidiyor.
Harbi bu arada Kaos daha iyi.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Eskiden daha çok takım yapıyorlardı. Bak ben yirmi, yirmi yirmi iki seviye level Leon'la.
Bir kişi izliyor, kim izliyor? Sen mi izliyorsun lan?
Ha benim telefon Sezer abi de değil kesinlikle.
Sezer abi sen mi izliyorsun beni?
Ha Sezer abi izliyorsun. Bak la gaz geldi gaz.
Kim izledi lan beni boş boş?
Ben nereden bileyim? Emin mi lan acaba?
Emin oyunda değil oğlum.
Mor mortar. Öyle bir tane daha adam vardı. O da mı? O mu acaba?
Herkesten bir bab. Oo Mortis Edgar aldı lan. Şimdi seni <laughs>
İkimiz de Mortis'e sıkıyoruz, alabiliriz. Ne alırız?
Ay. Ah.
Ah aldık, gördün mü?
<laughs>
Ya kendimi öldüreceğim daha iyi.
Sana ölmem daha iyi lan.
Yapılır mı böyle? Ben mi kazandım?
Nerede lan? Kim kazandı?
O kazandı, o kazandı.
Arkadaşlar bunu başlığı yapıyoruz, tamam mı? Bu başlık. Ya başlık geldi, başlık geldi, başlık geldi.
Hayır, yok yok. Yok, başka değil o.
Başlık geldi. Arkadaşlar nasıl?
Mortis'i ezdim. Sonra Mortis'i ezdim yazarım sadece. Hayır.
Şans. Şansın bu kadar olur yani. Bize gelirse bir adamın on bin canı kalır. Utku'ya gelince bin canlı adam. Şansı tüküreyim böyle şansı ya.
Ya Berat.
Mortis malı. O Mortis harbi maldı.
Aa!
Harbi maldı ya.
Oğlum adam büyük alacak anası.
<laughs> Her şeyi yaptık. Herkesten bir babası.
Ha bu da girdi oraya.
Bu videoda mı on üç, on üç dakika bitecek?
He. Her video oğlum. B S videolar şu çoğunlukla ana.
Oğlum katliam yaşandı. Sen orada kutuda bekliyorsun lan hala. Aa, şimdi sıçtım. <laughs> Şimdi Allah versin. <laughs>
Allah kurtarsın. Arkadaşlar iki artı aldım, haberiniz olsun. Onan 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 onan.
Oo, o sana daldı mı yakından?
Atladın atadan açılmadı paraşüt. Burada adam olur mu? Adam olur mu lan samanlıkta?
Aynı maça düşmeye çalışacak mı lan?
Aman adam kaldıramadı anasına zühtü.
He? Utku.
Ben sana yandım zühtü.
Utku.
Ne?
Aynı aynı rütbede.
Uf! Tek attı. Tek at.
Herkesin bu babası. Herkesin bu babası. Arkadaşlar ben anlıyor. <laughs> Satıyor.
Eee satıyor, sen beni sattın.
Ha aynen. Nerede sattım lan? Sen beni istemiyorsun. İki kere sordum sana.
Ben görev kasıyorum.
Ha, ondan sonra sat oluyor.
İsmini değiştirmek için Berat.
Çift hesaplaşmada görevi yok mu sanki?
Ve yok.
Ha, bakarız.
Var.
<laughs>
Benim dönüş hız.
Her yapış.
Sıra benim şarjım kaç? elli yedi. Saat kaç lan?
Ne bileyim baba, bir dur la kardeş, bir dur la.
Bağırma bağırma. Arkadaşlar onunla video çekiyoruz yani sizin için. Emek, emek. Emeğin fazlası.
Sen çekmiyorsun lan kendi kanalına, ben çekiyorum.
Aynen aynen ben ben de burada bak arkadaşlar yüz saattir ayaktayım.
Abi benim...
Bu video çeksin diye.
Ne anlatıyorum oğlum, gözünü seveyim be abi. Oo, Tara kostümüm çok iyi.
Herkes anlamıyor. Bu selamları da vardı. Bu beleş mi verildi ya?
Hayır lan, ne beleşi.
O herkeste niye var?
Sezer abime sor. Sezer abime sor. Sezer abi o tara, tara kostüm beleş değil değil mi?
Hayır adam bilmiyor ki.
Mor. Mor olan. Sen sende olan.
Hangisi bakayım?
Girdim ki bak şu. Mor.
O beleş değil ya. Neyle atıyoruz?
Ben hiç bilmiyorum ki. Benim param olmadığı için.
Tabi olmaz.
<laughs>
Sezer abim hesabını aldım.
O Selamın hesabında var. Benim kendi hesabımda yok. Arkadaşlar hesabım çok kötü. Bir elli kuruş verirseniz. <laughs>
Bu arada elli kuruşa satmam ben öyle hesabı. Bir K'lık hesabı. beşe satarım.
Yo, para çekip kutu açacağım. <laughs> Arkadaşlar bir yüz bin T L atarsınız artık. <laughs> Artık profesyonel oldum dilencilikte. <laughs> Bu aksesuar çok iyi taranın. Wow. Uy, çok güzelmiş, hemen öldü.
He, üç kişi aldım. He, hemen öldüm.
<laughs> Hayır sana demiyorum, senin gölgenler.
Bak Berat, bak öldüm. He. Ben de diyorum Berat benimle dalga mı geçiyor diye de.
Ee, dalga nasıl geçecek, sen benim kuzenimsin lan.
He.
Yalana yandık yalana.
He, futbolda yaparken ağzına sıçtı.
Aynen aynen.
doksana çekiyorum, gol atıyorum. Berat'a yavaş vuruyorum, kurtarıyor. Öküz gibi abanıyorum, kurtarıyor. Berat niye doksana yedin Berat? Niye seksen dokuza yemedin?
yetmiş dokuza yesem olur mu? <laughs> Es, bak her zaman bu lafı unutma.
Helal olsun dayı oğlum.
Bir geminin daha ilerisi gemisinde var. Ne diyorum oğlum ben? Ne anlatıyorsun abi ne? Aa daim. Oha, üçünüz birden oldunuz. Ha şimdi kim kim vuracak? <laughs> Oo sattı.
Satarım oğlum ben.
Şimdi Dynamike da sana vuracak bak sattı diye. Oo vurmuyor. Dynamike tam bir mal. Edgar helal olsun. Kimseye de satmadı.
Aa, birinci Utku Kara olur her zaman.
Edgar helal olsun. Ha, onları dağılsın birbirine. Ondan sonra beleşlik yapıp oradan sus.
Evet arkadaşlar, part dördü çekeceğim. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bin beş yüzde gel geliriz.
Seviliyorsunuz.
Parpı.
Bay bay.